Evet arkadaşlar, e, böyle bir e, Lego e, kutusu aldım. Böyle örümcekli örümcekli. Şimdiden başlayalım. Açalım kutumuzu. Allah. Şöyle alalım. Başlıyoruz. Çok uzun video yapmayacağım. O yüzden şimdiden başlayarak e, keseceğim. E, yapacağım yerleri de göstereceğim. Şimdiden kesmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, yaptık. Şöyle böyle animasyon da verelim, böyle iyi figür oldu. Anlaşılsın. Bir de bunun ağ açma özelliğini de ekleyeceğiz. Sonda da sürprizim var size. Şimdi bu örümceğimiz burada kalsın. Ben geri kalan şeyleri bulayım. Bir tane bundan istiyor. Üstüne. Bundan istiyor. Değil, altına istiyor. Böyle oldu. Şöyle göstereyim. Değil, böyle <laughs> göstereceğim. Ben bir tamamlayayım geleyim. Çok uzun sürer yoksa video. Tamamlayıp geliyorum. Mekanizmalı bir şey var. Şöyle yandan göstereyim. Güzel bir şey. Gelelim mi? İlk defa. Aslında hiç böyle iple falan olmaz. Bunu Bunu buraya şöyle bir şey oldu. Ben ben yapıp geliyorum. Şöyle bir şey oldu. Ben böyle şeyleri seviyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim, böyle şeyleri seviyorum. Neyse, bitirmeye devam. Böyle bir şey oldu en sonunda. Şöyle döndürüp ipi çekebiliyoruz. Şöyle bir şey oldu. Çok güzel. Neyse, devam edelim. Evet. Şöyle bir kapanış yapmak istedim. Bunu şimdi yerine koyacağız. Bence çok güzel durdu. Evet arkadaşlar, e, led lamba taktırdık. Şöyle pasını aldı vallahi. Şöyle sadece lambayı çekeceğim. E, şu örümcek Legosundaki verdiğim sözü şu an size tutuyorum. E, şöyle e, böyle renkleri var. Çok güzel. Bunun bir de modları da var. Şöyle göstereyim. Disco modu, böyle e, flash modu, ondan sonra böyle mavi maviden başka tonlara geçiş modu falan var. Neyse, kapatalım ve dönelim bana. Evet arkadaşlar, sizlere tuttuğum sözü gerçekleştirdim. Başka video e, istiyorsanız e, videoyu like atın. Sizlere iyi günler diliyorum. Benden bu kadarlıktı. Görüşürüz. Şöyle e, disco modunda bitirelim.